6 yaşında evlendirildiği iddia edilen kızla ilgili bu işin içinde başka bir şey var. Bakın ben geçen gün size söyledim. Bir psikologdan bahsediliyor. Bu kız o psikoloğa gittikten sonra bambaşka bir insana bürünüyor. Sonra o psikoloğun taktikleriyle, etkisiyle kız bir süre sonra evli olduğu halde, önemli bir şey söylüyorum, bir radyocuyla yazışmaya başlıyor. Ve bu yazışmalar kızın annesi tarafından ele geçiriliyor. Yakalanıyor kız. Ve bu yakalanmadan 10 dakika sonra birdenbire kız evi terk edip gidiyor. Nereye? İzmir'e. Abi Aile Bakanı anlattı. Bu kızın okuma yazması yokmuş. İlkokulu bile bitirmemiş. İzmir'e gittikten sonra Aile Bakanlığı kendisine diploma almış. Birdenbire nasıl bir irtibat sağlandı da bu kız hani kendi evinin yolunu bile bilmezken evini terk etti. Yallah İzmir'e. Kim var bu işin içinde? Bu 6 yaşında evlendirildiği iddia edilen kızla ilgili açıkçası bilgi yağıyor. Ya o kadar çok bilgi geliyor ki bana. Fakat elde bir bilgi olmadan, daha doğrusu elde belge olmadan bu bilgileri sizinle paylaşamıyorum. Ben geçen gün Hiranur Vakfı Başkanı Mustafa Kutlu'ya biraz sitem ettim. Dedim ya, toplantıdaydım, işte aradı. Hadi Bey biz size geri dönelim dedi ve dönmedi dedim. Başkalarını da aradım. Niye konuşmuyorsunuz? Niye sessizsiniz kardeşim dedim. Sonra Mustafa Hoca bana bir mesaj attı. Aileyle ilgili farklı bir takım şeyler konuştuk hocayla. İşin ilginç tarafı onlar da çok mağdur olmuş. Onlar da sıkıntı yaşadıklarını söylüyorlar. Ve benim talebimi hani aileden o üç kardeş değil, ya annesi ya babası ya da kızın kocasının konuşması gerektiği talebimi ilettim. Gelsinler ben konuşturayım dedim. Talep özellikle Yusuf Gümüşel tarafından olumlu karşılanmamış. Fakat başka bir kişi beni aradı. İsmini şimdi vermeyeyim. Çok ilginç bilgiler verdi. Çok ilginç bilgiler verdi. Yani şu kızla alakalı. Şimdi bakın, kızın babası perişan. İki tane başka kızı var. O kızlar çıktılar ekrana, dediler ki ya bizim babamız böyle zalim, böyle acımasız, böyle bir canavar bir baba değil dediler. Annemiz de öyle değil dediler. Annemiz bu olay yaşandığı zaman dedi, yığıldı yerlere, hasta oldu ben dedi. Ayaklarımıza kapandı, kendisini zorla ayağa kaldırdık, yapmayın. Anne perperişan olmuş. Perperişan olmuş. Baba hakeza. Şimdi Kadir İstekli'nin son bir ifadesi çıktı savcılığa verdiği ifadede. İşte 6 yaşında kızla beraber olmuş falan filan.
iddiaları var ya, ben ilk günden beri söylüyorum. Bu olay bizim nefesimizi kesti ve bu olayın mutlaka aydınlatılması gerekir. Şimdi iki tane şey var. Şu taraf mal bulmuş gibi, maden bulmuş gibi günlerdir bu konuyu işliyor ve iliklerimize kadar işliyorlar. Hiç, hiç durmuyorlar. Fakat şu tarafa bakıyoruz, o tarafta da bir ölüm sessizliği var. Ya niye konuşmuyorsunuz diyorum. Bakın Kadir İstekli'nin savcıya vermiş olduğu son ifade bugün yayınlandı. Orada işin yani flu olan fotoğraf biraz daha netleşmeye başlıyor. Ben 6 yaşında böyle bir ilişki içerisinde olmadım diyor. 6 yaşında bir evliliğimiz falan olmadı diyor. Ve karısıyla bir kendisi arasında bir geçimsizlik sürecinin başladığını, bu kızın bu 6 yaş meselesini sürekli gündeme getirdiğini, kendisinin de geçiştirdiğini falan söylüyor. Ama bu ifadeler yeterli mi? Yetmez. Ya arkadaş, karşı tarafta konuşuyor. Mesela Yusuf Hoca, Yusuf Gümüşel, hani canavarlaştırılan baba var ya, çocuğunu 6 yaşında evlendirdi falan dedikleri adam. Daha doğrusu 6 yaşındaki çocuğunu bir tecavüzcüye teslim etti dedikleri adam. Ya bunun herhalde konuşacak şeyleri var. Ben böyle birisinin, böyle bir babanın bu kadar canavar olduğuna inanmıyorum. Bir kere onu söyleyeyim. Yusuf Gümüşel'in bu canavarlığı yaptığına inanmıyorum. Bu işin içinde başka bir şey var. Bakın ben geçen gün size söyledim. Bir psikologdan bahsediliyor. Bu kız o psikoloğa gittikten sonra bambaşka bir insana bürünüyor. Başka bir şey oluyor. Sonra o psikoloğun taktikleriyle, o psikoloğun etkisiyle, sözleriyle kız bir süre sonra evli olduğu halde, önemli bir şey söylüyorum, evli olduğu halde evli birisiyle, evli bir radyocuyla, kendisi evli oldu, yanlış ifade ettim. Evli olduğu halde, Kadir İstekli ile evli olduğu halde bir radyocuyla yazışmaya başlıyor. Ve bu yazışmalar kızın annesi tarafından ele geçiriliyor. Yakalanıyor kız. Ve bu yakalanmadan 10 dakika sonraya, 10 dakika sonra birdenbire kız evi terk edip gidiyor. Nereye? İzmir'e. Abi şimdi bak, Aile Bakanı anlattı. Bu kızın okuma yazması yokmuş. İlkokulu bile bitirmemiş. İzmir'e gittikten sonra orada Aile Bakanlığı kendisine diploma almış. Şimdi birdenbire bu irtibat nereden geldi abi? Nasıl bir irtibat sağlandı da bu kız hani kendi evinin yolunu bile bilmezken tabiri caizse evini terk etti, yallah İzmir'e. Kim var bu işin içinde? Biz bunları bilmiyoruz. Bunları kim biliyor?
Ne yaşandığını kim biliyor en iyi? Baba biliyor, koca biliyor, anne biliyor. Hadi Bey ya bunun ablası kardeşleri çıktılar, konuşturdular. Abi bak şunu söylüyorum ben size. Kendi kendinize çalarsanız, kendi kendinize oynarsınız. Kimse size inanmaz. Yani orada sorulması gereken hayati bir takım sorular sorulmuyor. O sorular sorulmayınca, yani sorulsaydı o sorular belki gerçekler tam manasıyla ortaya çıkmış olurdu. Ama o sorular sorulmuyor. Bir kameraman, bir arkadaş, selam aleyküm selam, hele bize bir anlatın. Kızlar da ağlıyor, oğlan konuşuyor. Bu kadar. Ama birinin çıkıp bu aileyi konuşturması lazım. Ben talibim. Günlerdir ben bu işin peşindeyim, koşturuyorum. Ve son yapmış olduğum konuşmadan sonra Allah'ın izniyle bu sefer olacak gibi. Ya bu canlı yayında o anne babayı dinleyeceğiz ya da ben evlerine gideceğim kendileriyle meselenin iç yüzünü. Ama şunu söyledim. Bütün merak edilen soruları soracağım. Ne kadar hani olur ya, ben ailenin canını sıkarım, canını acıtırım. Zaten yaralılar. Yok, ben oradan geri adım atmayacağım dedim. Yani bu söyleşiyi, bu buluşmayı gerçekleştiren arkadaşlara kesinlikle her soruyu tane tane detaylarıyla soracağım ve o soruların cevabını alacağım. Böyle bir şey olursa o zaman kamuoyunun takdirine bırakmış olacağız. Burada günlerdir canavarlaştırılan bir aile var. Ya da bir koca var ama işin perde arkasını kimse bilmiyor. Yani aslında buradan ben Aile Bakanı Derya Yanık'a da sesleneyim. Sayın Bakan, bu kızı madem siz himayenize aldınız, bu kızı ailesiyle yüzleştirin. Devletin koruması altında olan bir kızın kimler tarafından kullanıldığını veya kullanılma eğiliminde olduğunu ortaya çıkarmamız lazım. Yani babasıyla görüştürün. Yani babası kesecek değil ya orada. Yani babası atlasın İzmir'e gitsin, bir kafede bir yerde ya da telefonla mutlaka ailesiyle yüzleştirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ve bu görev de Aile Bakanı Sayın Derya Yanık'a düşüyor. Hükümet bu işin peşinde. Özlem Zengin çıktı, dedi ki biz dedi araştırma önergesi verelim. Mecliste toplanalım, konuşalım, tartışalım. Ama bunun üzerinde özellikle Kemal Kılıçdaroğlu şov yapma, yürüyüş yapma eğilimine girdi. Şimdi bakın, Çocuklardan bahsediyoruz. Bugün hangi gazeteydi ben size söyleyeyim. Türkiye Gazetesi'nin manşetinde bugüne kadar kaçırılan, PKK'nın kucağına atılan çocuklar manşet yapılmış. Ve bu çocuklarla ilgili madem çocuk hassasiyeti bu kadar çok yüksek ya bunlarda. Çocuklarla ilgili tek kelime edilmemiş şimdiye kadar. Tek kelime. Etsenize kardeşim. Şimdi bir tane milletvekili çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili. İbrahim Kaya galiba. Evet, gördüğünüz gibi bunlar çocuk değil mi diyor Türkiye Gazetesi'nin. Şu kara yılanın yanındaki kıza bir bakar mısınız arkadaşlar? Kara yılanın hemen elini beline attığı kıza bir bakın. Bu çocuk değil mi? Ya bunlardaki ikiyüzlülük son bulmuyor. Bakın, anaları almışlar ellerine küçücük çocukları dağlara kaçırılan bu çocuklarla ilgili kimse bir şey demiyor. HDP'liler ya bir de mecliste konuşuyorlar. Çocuk istismarı. Ulan en büyük çocuk istismarını siz yapıyorsunuz. Bu İbrahim Kaya mıydı? Bilmiyorum, şimdi ismini hatırlayamadım. Mecliste ne kadar tarikat varsa, ne kadar vakıf varsa, ne kadar vakıf varsa hepsini aldı bir kefeye koydu. Bir torbanın içerisine koydu. Alın size dedi tarikatlar ve vakıflar. Bunların bir Ensar Vakfı'na irriteler ya, yıllardır olan bir davayı sonuçlanmasına rağmen, müdahil Aile Bakanlığı olmasına rağmen yıllardır dillerine dolamışlar. Ensar Vakfı'nda şöyle Ensar. Ve günlerdir bir ava çıkmışlar. Günlerdir. Tarikatlar şöyle, tarikatlar böyle. Arıyorlar, bulacaklar. Bulamıyorlar ya da kendilerine göre buluyorlar. Ama kimse bu çocuklara ses etmiyor. CHP milletvekilleri bu vakıfların tamamını bir kefeye koyunca Anadolu Gençliği galiba, hemen söyleyeyim size, Saadet Partisi'nin bir vakfı, onu da o torbaya koydu. Sonra Saadet Partisi çıktı, dedi ki AGD'yi bu torbanın içine koymak kimsenin haddine değil dedi. Şimdi bakın, bugün Ali Karahasanoğlu gerçekten çok çok güzel bir yazı yazmış. Saadet Partisi milletvekilinden itiraz gelince sen dedi, sen nasıl bunları vakıfları bizim Anadolu Gençlik Derneği'ni böyle bu torbanın içerisine koyarsın? CHP milletvekili çıktı, özür diledi. Ben dedi onu saymamıştım. Saadet Partisi'nin milletvekili Ensar'ı, Türgevi, tarikatları, İsmail Ağa cemaatini kim varsa hepsini bir kenara koydu. Sen dedi Anadolu Gençlik Vakfı'na Böyle bir şey diyemezsin dedi. Niye? Saadet Partisi'ne yakın olduğu için. Peki birader, sen bu diğer tarikatlar ve vakıflarla ilgili bu CHP milletvekiline katılıyor musun? Bu soruyu kendine sordun mu? Yani o tarikatların, o cemaatlerin hepsi CHP milletvekilinin de iddia ettiği gibi çocuk istismarcısı mı? Tecavüzcü mü? Ya sen kendi vakfını, derneğini onun dışında tutarken diğer derneklerle alakalı bizi oranın içine koyma, vebalı gibi bir ifade kullanırsan işte Ali Karahasanoğlu da çıkar der ki ya yazıklar olsun sana. Şimdi Saadet Partisi Genel Başkanı günlerdir bir açıklama yapmıyor. Bu konuyla alakalı. Tek kelime etmedi Temel Karamollaoğlu. Ama altılı masada oturan diğer liderlerin hepsi bu konuyla alakalı hem yürüyüş yaptı Kemal Kılıçdaroğlu hem de Meral Akşener falan açıklama yaptılar. Ya Temel Bey, senin bir sözün yok mu ya? Hiç söyleyecek bir ifaden yok mu? Adamların söylediğine katılıyorsan çık de ki evet doğru kardeşim. Katılmıyorsan höt, bir durun bakalım siz ne diyorsunuz ya? Yani daha hukuki süreç devam ederken böyle bir şeyin ortaya atıldığı bir dönemde siz iktidarı, siz İsmail Ağa cemaatini, siz diğer vakıfları yerle yeksan ediyorsunuz. Siz ne diyorsunuz kardeşim? Başlatmayın demesi gerekmiyor muydu Temel Bey'in? Demiyor.